Merhaba arkadaşlar, BC Crypto YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Cemal. Bugün sizlere Binance'in düzenlediği ve toplam ödül havuzu 9000 Porto Fan Token olan etkinlikten bahsedeceğiz. Eğer bir Binance hesabınız yoksa hemen açıklamalar bölümündeki linkten kayıt olabilirsiniz. Hemen etkinliğe geçelim. Bu gördüğünüz etkinlik sayfasının linki de açıklamalar bölümünde mevcut. Oradan girip bütün detayları da inceleyebilirsiniz. Etkinliği anlatmadan önce ödül havuzunu bir göstereyim. Hemen CoinMarketCap'ten bakalım ödül havuzuna. CoinMarketCap'e Porto Token yazıyorum. Burada FC Porto Fan Token. Şunu da TL cinsi yapayım. Daha rahat anlaşılsın. Buradan TL olarak 77.50 TL'ymiş Fan Token'ın değeri. Hemen buraya 9000 yazalım ve görelim. Toplam 690, neredeyse 700.000 TL'lik bir ödül havuzu var bu etkinliğin. Etkinlikle ilgili diğer detaylara geçmeden önce şunu da hatırlatmak istiyorum. Kanala abone olup videoları beğenmeniz ve yorum yapmanız bizim için çok önemli. Bu desteği esirgemezseniz çok seviniriz. Şimdi etkinliğin detaylarına geçelim. Bu etkinlik yeni kullanıcılar için geçerli bir etkinlik. Sizin hesabınız varsa bile ailenizden ve arkadaşlarınızdan hesabı olmayanların üzerinden bu etkinliğe katılabilirsiniz. Etkinlik 21 Kasım ve 5 Aralık tarihleri arasında geçerli. Etkinlik dönemi içerisinde yeni bir Binance hesabı oluşturup kimlik doğrulamasını tamamlayan ve görevleri yerine getirenler 3 adet Porto Fan Token kazanabiliyorlar. 3 Porto Token'da ne kadar yapıyor? Hemen buradan tekrar hesaplayayım size. 230 küsür TL yapıyor. Bu da hiç azımsanmayacak bir rakam. Bu kadar basit bir etkinlikten kazanılabilecek güzel bir rakam. Görevler de şu şekilde, hemen etkinlik sayfasında da göreceksiniz bunları. Kayıt olup kimlik doğrulamasını tamamlayınca bir Porto Token kazanıyorsunuz. En az 100 TL, buradaki dolar ibaresine takılmayın. TL olarak 100 TL değerinde kripto yatırma işlemi gerçekleştirince bir Porto Token kazanıyorsunuz. Ve Fan Token TR'ye işlem çiftlerinde de en az 100 TL değerinde alım satım yapınca bir Porto Token kazanıyorsunuz. Bu Fan Token TR'ye işlem çiftlerindeki pariteleri de söyleyeyim size. Porto, Alpine, Lazio ve Santos. Porto ve Lazio'yu biliyorsunuzdur zaten. Alpine'i de bilmeyenler için söyleyeyim. Alpine Fransa'da faaliyet gösteren bir otomotiv firması. Aynı zamanda Formula 1 takımları da var. Eski Renault'un yeni hali Alpine. Ama kendi otomotiv sektörleri Renault'dan bağımsız. Yine de çok çok büyük bir kitleye sahipler. Ödül dağıtımı da etkinliğin sona ermesinden sonra 21 iş günü içerisinde dağıtılacak. Bu etkinlikle ilgili anlatacaklarımız bu kadar. Telegram duyuru kanalımıza da abone olup çeşitli etkinlik ve airdroplardan haberdar olabilirsiniz. Linki açıklamalar bölümünde mevcut. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.